Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle ilk başta temizlik videosuyla açayım dedim. Aslında çok bir temizlik yapmadım maalesef. Sadece süpürdüm, toparlaştırdım ve o kadar. Hava da o kadar çok karardı ki anlatamam size.
Artık ben idare ediyorum.
Yağmur yağacak ama yağmıyor bir türlü. <laughs> Gök gürlüyor, hava karardı. Böyle video çekerken de biraz karanlık oldu, kusura bakmayın.
Bak baba, sana da bir şey aldım.
Hala karanlık hava. İbrahim de bir yandan beni göster, beni göster deyip duruyor.
V8 motor, 500 beygir. Ayrıca kornasına basınca kükrüyor.
Bak gök gürlüyor, gördün mü? Sen ne yedin? Ağzın niye senin öyle?
Şimdi de dağın tepesine çıktım.
Üstünü de kirletmiş. Sabah banyo yaptırdım.
Gerçek gibi.
Bundan, bundan, bundan.
<laughs> Ondan ondan. <laughs> Biz bu arada kahvaltı yaptık.
Kafam o benim.
Daha sonra ben İbrahim'i banyo yaptırdım.
İbrahim'in doğdu.
Çamaşır attım. Karnı da doymuş gösteriyor bu arada.
Bu adam yeni aşçımız baba.
Ama
Böyle geçti günümüzde bugün.
Ben ördeğim, bu da portakal.
Çok yorgunum. Arkadaşlar üstümde öyle bir halsizlik, bitkinlik var ki anlatamam.
benim karnım doydu.
Yüzümden de okunuyordur zaten.
Neyse yeter yeter, kafi.
Ya oğlum durur musun?
Ev alışverişi yapalım oğlum.
Anne koy.
Çık arkamdan.
Tamam, teşekkür.
İbrahim de tepemden inmek bilmiyor. O kadar bunaltıyor ki beni.
Çay, yumurta, tereyağı, diş macunu 15 lira.
Şu halsizliğin bir gitseydi üstünden, yapacak o kadar çok işim var ki. Bir türlü başlayamadım. Yapmak istiyorum.
Bunlar bu kadar pahalı mıymış normalde?
Bir yandan da istemiyorum.
Yok canım, olabilir mi?
Böyle içimde istek var ama halsizlikten dolayı yapamıyorum maalesef.
Tavuk 25 lira, dondurma 30 lira, pastırma 40 lira, şampuan 50 lira.
Bir de benim böyle yaramaz bir minnak oğlum var biliyorsunuz ki.
Ay ne bağırıyorsun oğlum, iyi misin?
Hiç iş yaptırmıyor bana.
Beni gördün mü?
Ne? 450 mi?
Anne.
Çok para demek o.
Efendim.
Anne yapıyordum.
Oo, hem de nasıl?
<laughs> Video çekiyorum. Sen ne yapıyorsun?
O kadar param kalmadı ki.
Ben de parti dilim.
Şimdi ne yapacağım? Yürü anne, hemen gidiyoruz.
Fatih Selim izliyorsun.
Evet.
Tamam. Hadi git de izle, yürü. Hadi oğlum.
Çok para. Her şey çok para.
<laughs> Videolara çıkmayı o kadar çok seviyor ki. İlla onu göstermem gerek. Başka türlü başından ayrılmıyor.
Çabuk bizi eve götür.
Şimdi sana yemek ısıtacağım. Yiyeceksin, tamam mı? Öğlen oldu tabii ki de, artık acıktı oğlum.
Yürü anne, yürü.
Bakayım yağmur da atıştırmaya başlamış sanki. Bir bakalım. Yo, bir türlü yağmıyor. Size havanın durumunu da göstereyim şöyle. Bakar mısınız? Şu havaya bir bakın. <laughs> Ay çok garip duruyor. Çok garip duruyor. Şimşek çakıyor arkadaşlar. Telefonumu kapatacağım. Korkuyorum böyle şimşek çakarken.
Kapatma. Kapatma.
Şöyle çok güzel bir manzarası var.
Kapatma.
Ama korkutucu. <laughs> Yağmur yağarsa çekerim artık.
Kapatma. Kapatma.
Kapatmayayım mı?
Kapatma.
<laughs> Kirli.
Evet, kapatma.
Ben bu gök gürültüsünden çok korkuyorum arkadaşlar.
Ama ben korkmuyorum.
Daha sonra görüşürüz.
Arkadaşlar yağmur başladı ve benim direktmen camıma vuruyor bakın. Allah'ım, balkonum göl oldu. <laughs> Açma annem, içeriye yağmur vurur. Nasıl açma dedim oğlum. Ben bu çocuğa yapma dediğim şeyi illa yapıyor. Çık anneciğim. Yağmuru da göremiyorsunuz ama direktmen böyle şeye vuruyor camıma. O yüzden şöyle göstereyim. Bakın, of ne güzel de yağıyor. İçeriye geldi. <laughs> İçeriye geldi, ıslandı her yer. Arkadaşlar ben işlerimi hallettim. Kayınvalidem aradı. Görümcem kek yapmış. Şimdi oraya gideceğiz. Akşam yemeğine de çağırdılar. Hem biraz oturacağız hem birazcık bakalım keki güzel olmuş mu görümcemin. <laughs> İlk defa kek yaptı. <clears throat> Abisini aramış. Aradı daha doğrusu, abi kek yaptım akşam bize gel diye. <laughs> Normalde eşim işten geldiği zaman hiçbir yere gitmek istemiyor. Yorgun oluyor. Ama bugün hiç ikiletmedi. İlk defa yok gelmiyoruz demedi. <laughs> Direkt kabul etti. Sen yapamazsın falan diye de dalga geçti ama yapmış yani. Şimdi oraya gideceğiz. Yemeğimizi bu akşam orada yiyeceğiz. Daha sonra neler yaparız bilmiyorum. Biz şimdi gidelim. Biz eve geldik arkadaşlar. Biraz geç açtım kameramı. İbrahim uyudu, eşim uyudu. Ben de televizyona dalmışım. <laughs> Aslında geç gelmedik ama televizyon izlerken dalmışım. Neyse artık videomun kapanışını yapmak istiyorum. Bu arada biz kayınvalidemlere gittik. Daha sonra orada yemek yedik, çayımızı içtik. Biraz oturduk. Ondan sonra geldik evimize. Tabii kekin tadına da baktık. Bu arada çok güzel yapmış. Ellerine sağlık görümcemin. <laughs> Orada neden çekmedim hiç bilmiyorum. Aslında çeksem iyi olurdu. Hiç aklıma gelmedi. Böyle biraz halsizlik, kırgınlık da var üstümde. O yüzden hiç böyle keyfim yok, tadım yok. Videoda çekesim gelmedi açıkçası. Yani böyle. <laughs> Bugün çekebildiğim kadar çektim. İnşallah bu kırgınlığı yarın atlatırsam güzel bir temizlik yapmak istiyorum evime. Çünkü bayağıdır temizlemiyorum. İyi bir temizliği hak ediyor. Bugün yağmur yağmasaydı camları silmeyi düşünüyordum. Eğer yarın yağmazsa yarın sileceğim. Yani sileceğim dediğimde böyle ben oda oda gidiyorum biliyorsunuz ki. Oturma odamı tamamen temizlemek istiyorum. Böyle koltuklarımı falan çoktandır silmiyorum. Bayağı kirlendi. Onları sileceğim, yıkayacağım, yıkanması gerekenleri. Yani o şekilde. Bu arada tavanımı da silmedim. Yarın tavanımı da silmeyi düşünüyorum.
Bir de şu ürünleri hem denemiş olurum. Eğer çıkmazsa sihirli süngerle silerim diye düşünüyorum. İnşallah çıkar tavan. Bakalım deneyeceğim artık. Bayağı bir kurudu tamamen ama çok sarı oldu yani böyle rengi. Tavan çok kötü duruyor. Onu temizlemem lazım. Neyse, yarın inşallah bir aksilik olmazsa bunları yapmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın şimdilik. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.